Nevşehir Anadolu R T V ve Kent Haber Gazetesi olarak hazırlayıp sunmuş olduğumuz ana haber bültenine hepiniz hoş geldiniz. Asgari ücret belirlenmesinde Türk İş Genel Başkanı Ergün Atalay'ın dokuz bin liranın altını kabul etmeyecekleri açıklaması sonrası gözler Cumhurbaşkanı Erdoğan'a çevrilmişti. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin ve taraflarla yaptığı görüşme sonrası asgari ücreti açıkladı. Asgari Ücret Tespit Komisyonu geçtiğimiz günlerde gerçekleştirilen üçüncü toplantıda bir araya geldi. Uzlaşmanın sağlanmadığı toplantı sonrası Türk İş Genel Başkanı Ergün Atalay, dokuz bin liranın altı teklif edilirse masaya dönmeyiz açıklamasında bulundu. Bu açıklamanın ardından gözler Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a çevrildi. Cumhurbaşkanı Erdoğan partisinin grup toplantısında yaptığı açıklamada asgari ücretle ilgili kararı yirmi iki Aralık Perşembe günü vereceklerini belirtmişti. Cumhurbaşkanı Erdoğan bu açıklaması sonrası taraflarla bir araya gelerek konuyu tekrar ele aldı. Erdoğan gerçekleştirdiği görüşme sonrası asgari ücreti kamuoyuyla paylaştı. Cumhurbaşkanı yaptığı açıklamada asgari ücretin iki bin yirmi üç yılı için net sekiz bin beş yüz lira olarak uygulanacağını bildirdi.
Nevşehir'de okul öncesi eğitim alanında yapılan çalışmalarla okullaşma oranı yüzde doksan dokuzlar seviyesine ulaştı. Nevşehir İl Milli Eğitim Müdürlüğü okul öncesi eğitime erişimi kolaylaştırmak için gerçekleştirdiği çalışmalar neticesinde okul öncesi okullaşma oranı yüzde doksan dokuza yükseldi. Nevşehir'de dönüştürülen on yeni anaokulu ile toplam yirmi yedi bağımsız anaokulu minik öğrencilerle buluştu. Nevşehir Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından başlatılan uygulama ile okul öncesi gezici öğretmen sınıfı modeli kapsamında her yerde eğitim sloganıyla Yuva, Bağlıca ve Çullar köylerinde bulunan öğrencilere de eğitim hizmeti sunuyor. Nevşehir'de toplam yüz elli altı derslik ve altı bin altı yüz elli üç öğrenci ile eğitim öğretim faaliyetleri devam ediyor.
Nevşehir'de şehir içi toplu taşıma araçlarında bir Aralık itibariyle başlayan Nevkart ile ödeme sistemi sayesinde toplu taşıma daha da kolaylaştı. Halen Nevkart sahibi olmayan vatandaşlar kartlarını Nevkart satış ve dolum bayilerinden temin edebilecek. Nevşehir'de şehir içi ulaşımda vatandaşlara büyük kolaylıklar sağlayan Nevkart uygulaması bir Aralık itibariyle başladı. Bu tarihten itibaren beş ayrı hatta faaliyet gösteren özel halk otobüslerini kullanan yolcular ödemelerini nakit para yerine Nevkart ile yapıyor. Tam kart almak isteyen vatandaşlar kartlarını otuz beş T L karşılığında Nevkart dolum ve satış bayilerinden temin edebilirler. Kart sahipleri aldıkları tam kartlara bakiye yükleme işlemlerini de yine aynı bayilerden yapabilirler. Öğrenci, altmış beş yaş üzeri, engelli, şehit yakınları, gazi ve gazi yakınları ise İndirimli ve serbest kartlarını Atatürk Bulvarı üzerindeki Gülbahçe Parkı ve Nevşehir Hacı Bektaş Veli Üniversitesi Yaşam Merkezi içerisinde bulunan Nevkart işlem merkezlerinden alabilecekler. Serbest ve indirimli kart alacak kişilerden başvuru sırasında kimlik ve fotoğraf istenecek. Nevkart işlemleri ile ilgili merak edilen tüm konular için vatandaşlar nevkart nokta com nokta tr adresini ziyaret edebilecekleri gibi Nevşehir Belediyesi'nin yüz elli üç çağrı merkezinde arayabilecek. İşte Nevkart, tam kart dolumu ve satışı yapılan o bayiler. Terminal Kafeterya, Bekdik Mahallesi Adnan Menderes Otobüs Terminali, Metinler Market, Mehmet Akif Ersoy Mahallesi Fevzi Çakmak Caddesi İmam Hatip Lisesi yanı, Elif Kitap Kırtasiye, Mehmet Akif Ersoy Mahallesi Yavuz Sultan Selim Caddesi numara iki Taksim B TOKİ birinci Etap karşısı, Pınar Büfe, Kapıcıbaşı Mahallesi Eski Sanayi Yolu birinci Sokak Borsa Kavşağı, Emin İletişim, Cami Cedid Mahallesi Cami Kebir Caddesi Durak Arkası, Kasaplar Çarşısı girişi, Yolbaşı Kitap Kırtasiye, Yeni Mahalle Atatürk Bulvarı Nar Caddesi girişi, İş Bankası yanı, Şirin Büfe, Yeni Mahalle Lale Caddesi Şekerbank yanı, Ekmekçi Alper, Yeni Mahalle Atatürk Bulvarı Ziraat Bankası karşısı, Ece Büfe, Cevher Dudayev Mahallesi Nisa Caddesi, Eras Market, Cevher Dudayev Mahallesi Feyza Sokak, Lider Yönetim, Cevher Dudayev Mahallesi Burak Sokak numara dört Taksim A, Kılıç Manav Market, Cevher Dudayev Mahallesi Türkmen Sokak Tuna Blokları altı, Elif Market, Esentepe Mahallesi Zambak Sokak numara yedi, Fevzi Avlanmaz Camii, Yolüstü Market, üç yüz elli Evler Mahallesi Milli İrade Caddesi numara kırk altı Emniyet Valilik Üstü, Dipa Market, Güzelyurt Mahallesi sekseninci Yıl Bulvarı iki yüz dördüncü Sokak, Kılıç Manav Market, Güzelyurt Mahallesi Vefa Küçük Caddesi, Ekonomik Pazar, Güzelyurt Mahallesi Zübeyde Hanım Caddesi Jandarma Karşısı, Taşdirek Market, Güzelyurt Mahallesi Erenler Caddesi Ceren Fırın Yanı, Nalbantoğlu Market, on beş Temmuz Mahallesi Vefa Küçük Caddesi Dirikoç Sağlık Ocağı Yanı, Entaze Manav, on beş Temmuz Mahallesi Vefa Küçük Caddesi Ada Konutları altı, Furkan Market, iki bin Evler Mahallesi Nursultan Nazarbayev Caddesi, Serince Çiğ Köfte, iki bin Evler Mahallesi Zübeyde Hanım Caddesi Petrol Ofisi karşısı, Star Market, iki bin Evler Mahallesi birinci Yol Pazar Yeri yanı, Doğan Market, iki bin Evler Mahallesi Kanuni Sultan Süleyman Caddesi TOKİ İş Merkezi, Doğan Market, iki bin Evler Mahallesi Nursultan Nazarbayev Caddesi Gazi Ortaokulu yanı, Yolbaşı Kitap Kırtasiye, iki bin Evler Mahallesi Şehit Murat Hamleci Sokak Tarım İl Müdürlüğü karşısı, Keskin Kırtasiye, Nevşehir Üniversitesi Yaşam Merkezi, Hastane İçi Kantin, Nevşehir Devlet Hastanesi Durak Yanı.
İYİ Parti kurucu üyesi Ahmet Erdemli bir araştırma şirketi verilerine göre İYİ Parti'nin İç Anadolu'da en güçlü Nevşehir'de olduğunu ifade etti. İYİ Parti kurucusu üyesi Nevşehirli Ahmet Erdemli, merkez, köy, kasaba ve ilçeleri gezerek vatandaşların sorun ve sıkıntılarını dinlerken sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımlarla da dikkat çekmeye devam ediyor.
Bir anket şirketinin yaptığı araştırma ile ilgili paylaşımda bulunan Ahmet Erdemli, O R C Araştırma Şirketi'nin şimdiye kadar paylaştığı araştırmalarına göre İç Anadolu bölgesinde yanılmıyorsam İYİ Parti'nin en güçlü olduğu il Nevşehir İYİ Parti olarak görünüyor dedi.
Türkiye Eğitim Sen Nevşehir Şube Başkanı Tayfur Urgenç, okullarda artan salgın hastalıkla ilgili olarak Nevşehir Valiliği ve Milli Eğitim Müdürlüğü'ne çağrıda bulundu. Kış aylarının gelmesiyle birlikte soğuyan havalar nedeniyle grip ve soğuk algınlığı gibi salgın hastalıklar toplum içinde baş göstermeye başladı. Okullarda öğrencilerde artan salgın vakaları sonrası Türkiye Eğitim Sen Nevşehir Şube Başkanı Tayfur Urgenç, Valilik ve Milli Eğitim'e bir çağrıda bulunarak eğitime ara verilmesi gerektiğini belirtti. Başkan Urgenç yaptığı açıklamada şunları söyledi. Uzun süredir geçmeyen hastalıkla mücadele etmekteyiz. Öksürük, ateş, ses kısıklığı, yaklaşık bir ay bulan gribal enfeksiyon, influenza, beta, Covid salgın boyutuna ulaşmıştır. Nevşehir Valiliği ve Nevşehir Milli Eğitim Müdürlüğü tedbirleri alıp bir süre eğitime ara vermelidir. Bir süre altyapısı da hazır olan uzaktan eğitime de geçilebilir. Sendika olarak yaptığımız araştırmalar ve eğitimcilerden gelen bilgilere göre çocuklarımızın yarısının hasta olduğu, ayrıca öğretmenlerimizden de hasta ve raporlu olanların ciddi sayıda olduğu bilgisine ulaştık. Hastalığın ciddi boyutlara ulaşmadan, insan sağlığı açısından kalıcı izler bırakmadan belirli bir süre eğitime ara vererek hastanelerde de gerekli tedbirlerin alınması, yoğunluğun azalması için bir süre eğitime ara verilmesi hususu yetkililer tarafından değerlendirilmelidir.
Nevşehir Anadolu R T V olarak günlük, il, ilçe, belde ve köylerdeki vefat haberlerine yer vermeye devam ediyoruz. Bugün Nevşehir'de altı kişi hayatını kaybetti. Ürgüp ilçesi Altıkapı Mahallesi halkından Mehmetoğlu Bekir Kayık seksen beş yaşında hayatını kaybetti. Cenazesi bugün öğlen namazına mütakip Ürgüp'te toprağa verildi. Ürgüp Şahin Efendi Köyü halkından merhum Veysel Ulus eşi Şerife Ulus doksan dört yaşında hayatını kaybetti. Şerife Ulus'un cenazesi ikindi namazına mütakiben köy mezarlığında defnedildi. Ürgüp ilçesi Boyalı Köyü halkından Ürgüp Kavaklıönü Mahallesi'nde ikamet eden emekli öğretmen Hayri Coşar doksan yaşında hayatını kaybetti. Hayri Coşar'ın cenazesi Ürgüp Musalla Camii'de kılınan öğlen namazından sonra Ürgüp'te defnedildi. Güzelyurt Mahallesi'nden Hava Bozmaz seksen dört yaşında hayatını kaybetti. Hava Bozmaz'ın cenazesi öğlen namazına mütakip Kurşunlu Camii'de kılınan cenaze namazının ardından Taşlıbel Mezarlığı'nda toprağa verildi. Göreme halkından Eyüp Şişman vefat etmiştir. Topaç köyünden Fatma Birgöl Hakk'ın rahmetine kavuştu. Cenazesi öğlen namazından sonra Topaç köyünde toprağa verildi. Nevşehir Anadolu R T V olarak merhum ve merhumelere Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı dileriz.
Cumhuriyet Halk Partisi Nevşehir İl Başkanı Kamil Gülmez, iki bin yirmi üç genel seçimlerinde aday adayı olabilmek için aldığı kararı kamuoyuyla paylaştı.
Yönetim kurulu kendi arasında
Cumhuriyet Halk Partisi'nde milletvekili aday adayı olacakların istifa süreci devam ederken Nevşehir'de İl Başkanı Kamil Gülmez'den dikkat çeken bir açıklama geldi. Başkan Gülmez, iki bin yirmi üç genel seçimlerinde aday adayı olmak adına aldığı kararı kamuoyuna açıkladı. C H P İl Başkanlığı'nda düzenlenen basın toplantısına İl Başkanı Kamil Gülmez'in yanı sıra C H P Genel Merkez Kadın Kolları Genel Sekreteri Mehtap Yücel, Avanos Belediye Başkanı Celal Alper İbaş, C H P İlçe Başkanları, Kadın Kolları ve Gençlik Kolları Başkanları ile çok sayıda partili de katıldı. Başkan Gülmez yaptığı açıklamada İl Başkanlığından istifa ettiğini ve yeni başkan belirleninceye kadar yerine İl Sekreteri Tayfun Ceyhan'ın vekalet edeceğini belirtti. Gülmez açıklamasında şunları söyledi.
on beş bir iki bin on beş tarihinden bugüne kadar Cumhuriyet Halk Partisi Nevşehir İl Başkanlığı gibi onurlu bir görevi layıkıyla yerine getirdiğime inanıyorum. Bu görevi yerine getirirken bana destek ve yardımlarını esirgemeyen Sayın Genel Başkanım Kemal Kılıçdaroğlu'na, Genel Başkan Yardımcılarıma, milletvekillerine, ilçe başkanlarına, belediye başkanlarına, kadın ve gençlik kollarımıza, partililerimize sonsuz teşekkür ederim. Ayrıca özellikle il başkanlığı görevini yürütürken doğal olarak aile bireylerimle, ailemle yeterince ilgilenemedik. Bana her bakımdan destek olan eşime, çocuklarıma, kızlarıma çok teşekkür ederim. Zor bir dönemde il başkanlığı görevini yaptım. İktidarın toplum üzerinde yaptığı baskı muhalefet partilerine daha fazla uygulanmıştır. Hele Cumhuriyet Halk Partisi'ne bu baskı daha da çok olmuştur. Gece Başkanım, evet. Merhabalar. Gece saat yirmi üç otuzda evimizden alınmalar, astığımız pankartların, dağıttığımız kitapların toplatılması, karakollarda ifadeye çağrılmalar ve benzerleri. Ama şu var, biz hiçbir zaman yılmadık, mücadele ettik. Yasaları çiğnemeden eylemlerde bulunduk. Çalıştık. kırk yıldan sonra partimiz milletvekili çıkardı. iki bin on beş genel seçimlerinde oyumuz yirmi altı bin sekiz yüz on dört iken iki bin on sekiz seçimlerinde otuz bin dört yüz doksan altıya çıkmıştır. Ülke genelinde oyumuz iki nokta altmış yedi azalırken Nevşehir'de bir nokta yirmi yedi oranında artmıştır. Haziran iki bin on beş oyumuz yüzde on dört nokta doksan üç. Kasım iki bin on beşteki oyumuz yüzde on beş nokta on sekiz. iki bin on sekiz Haziran seçimlerindeki oyumuz ise yüzde on altı nokta kırk beştir. Bu süre zarfında iki belediye başkanlığımızı muhafaza ettik. Avanos ve Be-, Hacı Bektaş Belediye Başkanlarımızı yerel seçimlerde tekrar kazandık. İki tane il genel meclis üyemiz vardı. Bu sayıyı dörde çıkardık. on iki tane toplam Nevşehir il genelinde belediye meclis üyemiz vardı. yirmi altıya çıkardık. Ve iki bin on beşte yani görevi devraldığımızda üye sayımız bin dokuz yüz seksen altı idi Nevşehir'de toplam. Bugün itibariyle üç bin yedi yüz altmış sekiz tane üyemiz vardır. Günlük olarak veriyorum ben bunu. Türkiye genelinde Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy veren on iki kişiden bir kişi, Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy veren on iki kişiden bir kişi partimize üyedir. Nevşehir'de ise sekiz kişiden bir kişi üyedir. Bu da demek oluyor ki üye sayımız ülke ortalamasının bir buçuk kat üzerindedir. İl merkezinde esnaflarımızı, muhtarlarımızı, sivil toplum kuruluşlarını ve hemen hemen tüm köylerimizi ziyaret ettik. Bazı yerleşim yerlerinde iki, üç hatta beş defa gittik. Halkımızın sorunlarını kendi sorunlarımız gibi kabul ederek çözmeye çalıştık. Sosyal medyada, ulusal, yerel, görsel ve yazılı basında bu sorunları dile getirdik. Örneğin patates, buğday ve üzüm üreticilerinin sorunlarını ve çevre korunması konularında köylülerimize destek verdik. Mahkeme süreçlerini takip ettik. Kayseri Bölge İdari Mahkemesi'ne iki defa Karabuş ve Karaburna köylerinin davalarını takip etmek amacıyla İl Yönetim Kurulu üyelerimizle beraber gittik ve sonuçlandırdık. Başarıyla da sonuçlanmıştır. Şehrimizin sorunlarını basın açıklamasıyla gündeme getirdik. Yetkililerle görev, görüştük. Görev süresinde ilimizde Sayın Genel Başkanımızın katılımı ile dört defa il başkanları toplantısı yaptık. Üç defa gençlik kolları başkanları toplantısı yaptık. İki defa kadın kolları başkanları toplantısı yaptık. Üç defa da bölge değerlendirme toplantıları yaptık. Nevşehir Cumhuriyet Halk Partisi'nin en önemli kazançlarından biri de il ve ilçe binalarımız oldu. İl binamız yeterli değildi. Arka daire, yani burayı alarak tadilatını da yaptırarak daha güzel bir mekan hazırladık. Avanos'a, Ürgüp'e, Derinkuyu'ya yeni ilçe binaları aldık. Biliyorsunuz bir eski arabamız vardı, sanayiden çıkmıyordu. O arabayının yerine yeni on altı kişilik Ford Transit bir minibüs aldık.
İnşallah Gülşehir ve Acıgöl ilçelerimizin binaları yok. İlçe başkanlarımız da burada. İnşallah onların da en kısa zamanda yeni binalarına, kendi binalarına kavuşmalarını diliyorum. Ekonomik bakımdan harcamalara azami dikkati ve tasarruf yapma için gerekli gayreti gösterdik. Şu anda ekonomik bakımdan partimizin, yani ilimizin herhangi bir sıkıntısı yoktur. Yaptıklarımızın bir kısmını sıralamaya çalıştım. Bugün büyük bir onur ve şerefle yaptığım il başkanlığından istifa ediyorum. Allah nasip ederse milletvekili aday adaylığı için başvuruda bulunacağım. Nevşehir'imizin bu güzel insanlarına milletvekili olarak hizmet etmek istiyorum. Sorunlarınızı biliyoruz, halkımızla, halkımızla birlikte yaşıyoruz. Katılan bütün arkadaşlara, özellikle Kadın Kolları Genel Sekreterimiz Ankara'dan buraya kadar geldiler. Tüm ilçe başkanlarıma, kadın kollarına ve gençlik kollarına, yönetim kurulu üyelerimize, disiplin kurulu üyelerimize, ilçe başkanlarımıza ve Avanos Belediye Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Güzel bir atasözümüz vardır. Tarlada izi olmayanın harmanda yüzü olmaz. Emek en yüce değerdir. Cumhuriyet Halk Partisi emeğe değer veren partidir. Partideki yol arkadaşlarıma bana her zaman destek oldunuz. İyi günümde kötü günümde yanımda bulundunuz. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Allah'a ısmarladık diyorum. Çok sağ olun arkadaşlar.
Nevşehir ve ilçelerinde nöbetçi eczaneler.
yirmi iki Aralık Nevşehir ilçelerinde nöbetçi eczaneler. Merkez Gencer Eczanesi Lale Caddesi, Merkez Merve Eczanesi on beş Temmuz Mahallesi, Acıgöl Papatya Eczanesi, Avanos Avanos Eczanesi, Derinkuyu Haliloğlu Eczanesi, Gülşehir Gülşehir Eczanesi, Hacı Bektaş Güneş Eczanesi, Kozaklı Sarı Aslan Eczanesi, Ürgüp Elif Eczanesi.
İç Anadolu bölgesi illerinde tahmin edilen hava durumu.
Erciyes Carmen Ski and Snowboard Rental hava durumunu sunar.
yirmi üç Aralık Cuma İç Anadolu bölgelerinde tahmin edilen hava durumu. Nevşehir Merkez en düşük sıcaklık eksi dört, en yüksek sıcaklık yedi. Kayseri en düşük sıcaklık eksi üç, en yüksek sıcaklık sekiz. Kırşehir en düşük sıcaklık eksi iki, en yüksek sıcaklık sekiz. Niğde en düşük sıcaklık eksi dört, en yüksek sıcaklık yedi. Aksaray en düşük sıcaklık eksi üç, en yüksek sıcaklık sekiz. Yozgat en düşük sıcaklık eksi altı, en yüksek sıcaklık beş.
Konya, en düşük sıcaklık eksi üç, en yüksek sıcaklık sekiz. Sivas, en düşük sıcaklık eksi dört, en yüksek sıcaklık altı.
Erciyes Carmen Ski and Snowboard Rental hava durumunu sundu.
Nevşehir Anadolu R T V ve Kent Haber Gazetesi olarak hazırlayıp sunmuş olduğumuz ana haber bülteninin bugün de sonuna geldik. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.